Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Defne ile bir akşam vlog çekiyoruz. Ee, Kent Park'ta mıyız? Yok değil. Değil, değil mi? Bilkent'teyiz. Defne gözüküyor mu? Annemize hediye aldık. Böyle ismini söylemeyeyim. Şöyle kapatıp göstereyim.
Benimkini söyleyebilirsin adını.
Söyleyemem.
Ama benim annem sonuçta her yerde gözüküyor. Bir sürü benim annem
Yok yok is- ismini söylemem. Ee, birazdan ne yapacağız?
ee,
Aynen.
ne?
Biz birazdan böyle bir gezeceğiz. Sizlere göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi zaten bu videoyu izliyordu.
Benim videolarımı izliyoruz. Bu arada arkadaşlar e, yarın tatile gidiyoruz. Vlog çekeceğim. Defne üzgün. Ama şu anda bunu izliyor. Bu arada Tarık videolarımız tekrar gelsin mi?
Hmm. Gel.
Arkadaşlar etraf bu şekilde. İsmini söylemeyeyim ama yemek yemeye geldi annemler. Bir dakika.
Buğulandı.
<laughs> Kullandı mı?
Buğulandı kamera. Evet.
Güzeldi mi?
Yok öyle değil ki. Düzelmedi ama görüntü gözüküyor.
Cırı. Arkadaşlar çok kötü duruyor değil mi? Arkadaşlar bize hep soru cevap yap diyorsunuz fakat e, soru cevapta ne sorusu vardı geçen?
Kaç yaşındasın?
Kaçıncı sınıfsın vardı? Evet. Başka ne vardı?
Hatırlamıyorum.
Onlara baktık. Arkadaşlar tatil vlog ve Almanya'dan gelenler videosu gelecek. Ay tırnaklarım.
kırk beş liramız var. Eğer bir şey bulursak bu kırk beş lirayla bir şey al.
Bu sefer daha başka bir yerde geziyoruz arkadaşlar. Da gezdik. Düt. Gezdik. Ama şu anda söyleyemem. Aa, yanlış yere gidiyorum. Buradan sonu olmayan bir yer. Bum. Yeni kişiler geliyor bekle. Videoyu kısacık bölüyorum arkadaşlar. yirmi dört Kasım Cuma günü Anadolu Ateşi gösterimizin biletleri Ata Kongres'inde olacak. Bu bilette biletini aldı ve bilet iste var. Videoya devam edebiliriz. Biz şimdi bir yere Defne ile oturduk. Birazdan içecek alacağız. Çok heyecanlıyım. Burada gösterime sakın gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar Defne burada. İsmi neymiş bunun?
Very hibiscus.
İçiyor. Ben de strawberry frappuccino içiyorum. Öyle.
Nerede?
Sen beğendin mi onu?
Ben beğeniyorum. Hatta bazen büyük boy da içiyorum ama şimdi böyle.
Kaç puan?
On tabii ki de.
Belirli de yapmışlar. Kombinine bakıyorum. Çok affedersin ama dokuz veriyorum.
Bilmiyorum. Çok güzel.
Neyden kırdığımı söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü
Hmm.
üstlü alt. Altın çok güzel ama üstünle uymamış.
Biliyorum zaten.
Benim üstümü gösterme çünkü oturuyorum ve etekliyim. Hadi. Bir dakika kalp yapalım, hadi gel. <laughs> Arkadaşlar biz ardından Rossmann'a gittik. Bitti ama ben bunu aldım. Defne de bunun morunu aldı. Ee, sonra günümüzü bitirdik ve Nur teyze şöyle bana bir tane simli şey aldı böyle turuncu. Ayrıca Defne'ye de aldı. Buradan ruj oldu. Ee, böyle bitti günümüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Defne, görüşürüz.